Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?
Heh, ha, pasifiyle başlayayım o zaman. Ambessa bir tane skill attığı zaman şu Kalista dodge atıyor yani sağa sola doğru.
Hı hı.
Bunun düz vuruşunda değil, skill'lerde geçerli bir şey o.
Tamam.
Ee, bunun Q'su atıyorsun Q'yu hilal şeklinde şey yapıyor. Bir vuruş atıyor, bir daha basıyorsun dümdüz bir şekilde vuruş yapıyor. Bir de slow koyuyor. Bunun W'su ileri doğru atlıyor. Ee, kalkan alıyor ileri doğru atılırken ve ileri doğru atılırken ne kadar damage yerse o son düştüğü andaki damage'i o kadar arttırıyor. E'si e, etrafında dönüyor. E'sinden hemen sonra o e, sağ ya da sola dodge atarsan şey yapıyor. Sen söyle adını.
Hmm.
E, bir daha o E'sini bir daha atıyor. Ultisi bunun şey atıyor. E, bir tane adamı şey, düz bir hatta vuruyor. O düz bir hattı içinde en sondaki adama tutuyor. E, onu havaya sıçratıyor, yere koyuyor. Bayağı damage vuruyor. Lan bu ne alaka? Tamam bana.
Yakın kan. Amana enerjiyle bir şey yapıyor bir de.
E- enerji, enerji evet. Enerji çarı o.
Tank mı çıksam buna?
Yok yok, buna dümdüz şey çıkacaksın. Berserker. Berserker. Ee, şey al buna. İlkten olmazsa. Hız kesen al.
Hmm. Q'nun isabet etmesi lazım ikinci defa kullanmak için.
Ondan sonra kararmama. Evet. Ona ilk tahminen Q kasabilirsin. Q, E, W şeklinde.
Q verdim. Q verdim.
Aynen. Hı hı.
Gelmesi lazımdı bu arada Ambessa'nın. Çünkü markette görmedim hani. Oy, bu gamı soktum be oyunu.
Şansa bak bendeki daha.
Aynen.
Allah.
Öldüm.
W'su şey veriyor. Kalkan da veriyor aynı zamanda.
Aynen, bir çıtırda kalkan veriyor. Ultisi dediğim gibi düz bir hatta vuruyor. Hattın en sonundaki kişiyi havaya tutup kaldırıyor, vuruyor.
Set gibi.
Ee, evet ama sondaki kişi işte.
Deneyip göreceğiz. Lan tutturu yer, başka yere at. Yanlış yere at. Ulti geldi bu arada. Öldüm.
Evet, çok canı yok hani.
Kararma al diyor ilk oyun.
Olabilir, o da olabilir. Sürekli vuruş atıyorsun ya.
Hı hı.
Ne yapıyor la bu? Ay ağzına. Oğlum sen atladın da oraya kimse yok. Ultiyi kendisine bastık. Şeye, o Zilean'a odaklan abi.
Hadi hadi hadi.
E attın ya, hemen yön tuşuna basacaksın. O zaman o E'yi bir daha atıyor. Biraz zor.
Hmm, tamam.
Anladın mı? Bak herhangi bir skill atıyorsun ya, hemen tekrardan yön tuşuna bas. Şey yapıyor. Bir daha yapıyor o şeyi.
Evet, sıçtım.
Hiç. Ama oradan
Ya. Elektrikli devir kılıcı.
öldü mü lan o? Elektrikli devir kılıcı mı?
Evet. Yeni item galiba.
Böyle bir...
Enerji veriyor.
Ha yok, var var bu.
Hmm.
O enerji saldırılarının daha hızlı yapmanı sağlıyor. Vurmamak lazım ona, şey yapacak. Heh, şimdi. Verdim sana bir çıtıracağım. Tamam. Hadi. Ah be, neyse. Doğru yere de almak lazım bunları.
E'siyle güzel engage yapabiliyorsun, atılabiliyorsun.
O sadece E'siyle değil işte. Herhangi bir skill atıyorsun ya, ardından direkt şey yapacaksın.
Hmm.
O şekilde dedim ya başta da.
Ne alayım ben buna? Saldırı botu mu alayım? Saldırı hızı mı?
Yani kitle kontrolü çok var. İstiyorsan Merkür adımı al. Bayağı kitle kontrolü var.
Şöyle yapalım.
Hareket edemiyorum ki. Lan! Tamam. Öldüm be. Neyse orayı toplarsınız.
Yok, yapamadım.
Skill at, yön ver. Skill at, yön ver. Oradaki canı alın da direkt. Ha. Alamazsın onu. Hadi. Ha. Aynen öyle.
Ah, bir W gelse belki kurtulurdum oradan da.
Ölmüyor ki bu. Ben ne öldüm ben? Baksana herif damage yemiyor.
Hani girsem öleceğim.
Pantheon'un girmesi lazım. Pantheon'un ardından girmek lazım. Gireceksin o Seraphim'i ve Zilean'ı çıkaracaksın. Sonra ikisi eriyecek. Üçü pardon.
Önden girip ölmemek için. Aslında girse E ile gene bir ihtimal bir şey yapabilir oradan.
Ultisini, ultisini bekletiyor. Güzel.
Aslında bir ince de eridiler biliyor musun?
Minik minik dürtüyoruz. Heh. Can yenilemeleri var. Aralarından biri bunda. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ama bak işte, işte bu yani.
Aa.
Neyse işe yaradı ama oh iyi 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 temizlediler. İyi, çok güzel.
Keşke bir çığlık daha.
Pantheon bunu yapsa. Gerçi onun da hasarı var.
İki kere,
İyi oldu girdiğim benim.
kere girdi, ondan şey yapmadı. Ya ben şey oldum orada. Malphite ultisi yedim. Malak gibi kaldım. Aa, gel gel.
Kazanırsak çok güzel olur.
Tatlı olur. Karakter yok oyunda. Şey yap. Gerçi dur. Bir daha bakmadım. Şu an gelmiş olabilir belki.
Gerçi doğru, güncelleme geldi. Mağazaya düşmüş olabilir.
Hı hı. Oyundan sonra bakacağım hemen. Ay nereye gidiyor? Hayır, hayır, hayır. Öl Malphite. Öldü Malphite.
Ih. Oğlum bir bırak be beni. Sal beni bir sal Mundo gibi yemin ediyorum bozuk çar. <sighs> Aa var mı kalmamıştı daha.
Anneni babanı var mıdır? <laughs>
Libom dinliyormuşum. Çili bom bom bom.
Ama şimdi yarın olmaz şimdi.
Çilli de yavrum şilli. Çilli miydi çilli miydi?
Hemen şimdi şimdi.
Şimdi miydi çilli miydi? Aha. Geldi. Öldü.
Ee. Hadi bitirin lan.
Öl artık. Teşekkür ediyorum. Ama kaç kaç topuk.
<laughs>
İnsan evladı gibi vurmuyor çünkü. Sağ olsun. Bitmez buradan. Çok zor. Baksana o kadar menzilden yedi Q'mu gene de tık yok. Abi abi gitme. Demeye kalmadı. Sen orada bir çıtır yalan oluyor. Yani ben de yalan olacağım.
Hata. Hata yap. Hiçbir şey bilmememe rağmen gene atla zıpla bir ince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hayır. Bastım vallahi. Bunu lan bunu öldürün. İyi bari. Şunu bir sat. Şu hiçlik değneğini alalım.
Bir de bu karakterin ultisinde bir şey var. Ee, pasif yetenekler veriyor. Zırh delme ve can çalma veriyor.
Hadi W. Hadi W.
Ama oradan...
Aha orada bir yemesem onu çıkardım oradan da.
Ulan değmedi mi lan?
Ya da can çalmamı alsam ya. Can çalma alacağım.
Şey alabilirsin. Mahvolmuş kral.
Şeyi ver önerdi, onu alıyorum şu an. Vahşi Hydra.
Ha olur fakat. Alan vuruyor, şey yapıyor. Bir iki gün geçsin direkt zaten bu itler çıkmaya başlar.
Hı hı. Alıp bunu mu kassam, ne yapsam?
Yani keyfimdir. Yeni çıkan her çar güçlü oluyor oyunda. Aha. Gidiyor. Buraya.
Ya, menzili yetmedi.
Tamam şeyler gitti. Bak it oğlu it nasıl geliyor?
Nasıl? Ben itiyorum burayı.
Ha, ben aldım. Alamadım neyse. Geldiler.
Abi geldiler abi.
Ah.
Olmadı.
Çok
Başaramadım.
çok güzel C C'ye çok soktu şey. Neydi lan bunun adı?
O kız değil mi? Şarkıcı kız.
Hmm. Serafim.
Ama bunda Piltover'la olunca buff'ın var resmen ya. Duvarın var. Bayağı duvarın var yani. Ha ama za
Dizide de bu... Hı.
ama Zaun'da da şey var. Duman var. Bayağı duman var hem de. Bizde duvar var, onlarda sis var. Ay pardon. Beynim gitti bir an. Bizde duvar var.
Onlarda sis, bizde duvar var.
Aa şey atladı. Ama çok şey atladı.
Bu ne abi, canı gitmiyor bunun. Bir şey yapamıyorum ki.
Dayı bir sal bir beni.
Manyağa bak ya. Canı da gitmiyor.
<laughs> Neyse milyonlar burada. <laughs> Şeyi iterim. Ya beni kıramaz ki orası. Kuleyi iterim. Ya anladık anladık. Geliyor ya anladık. Şeyimi patlattım patlattım.
Karakter e, skill'lerle de daha hızlı ilerleyebiliyorsun atılarak bak. O da güzel. Ama enerjim bitiyor.
Yani. Bir Zaun işlik kılıcı sana gider şu an. Şu başlangıç itemini satarsın. Ben de Morello alacağım. Can yenilemesinler. Gerçi biter. Şu Jinx kuleye vurursa artık.
Kazandık ya la. Yes. Güzeldi.
Şey çok konuşuyor ama bu robot ya.
Güzel.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?